Sevgili seyirciler, Madran Dağı'nın eteklerinde altı yüz rakım yükseklikte, yolu uzak, insanları sıcak, harika Hacıköseler Köyü'nde. Şimdi Münevver Hanım'ın yanına gidiyoruz. Yukarıda ateşler yanıyor, sinirler hazırlanmış. Sinirlerde neler var beraber görelim. Buyurun gidelim. Sevgili seyirciler, Aydın Yenipazar'ın şahane köyü, güzel köyü neredeyiz? Hacıköseler'deyiz.
Evet.
Doğru dedim mi?
Evet.
Doğru. Birbirinden kıymetli ablalarım, analarım bu şahane manzarada bizler için çok özel, bizim buranın bir nimetini, bir lezzetini yapacaklar. Ne yapacağız kardeş? Adı neydi?
Sini böreği.
Sini böreği. Şöyle arkamız manzara. Daha bundan öte daha yok. Şurada ufak bir tepecik var. Onun küçük bir tepe yer. Ondan sonra daha yok. Ondan sonra bitiyor. Burada dünya bitiyor. Ondan sonra stratosfer, hidrosfer, troposfer, protosfer. <laughs> Yani katmanları bitiyor artık. Son noktadayız yani, onu söylemek istiyorum. Ve birbirinden kıymetli annelerimiz, ablalarımız bizim için bugün sini böreği yapacaklar. Sini böreği için önce bir hamuru açmamız lazım.
Ön, evet.
Değil mi?
Önce hamurunu yoğuruyoruz.
Tamam.
Sonra açmaya başlıyoruz.
Tamam, iyice açmaya başlıyoruz. Hamurunu yoğuracağız. Sini böreği bizim buralarda yapılan özel böreklerden, lezzetlerden bir tanesi. Biz acayip güzel bir köydeyiz sevgili seyirciler. Yani buraya çıkmak yaklaşık böyle kırk elli dakika falan alıyor değil mi? Aşağıdan yukarı doğru çıkıyoruz yani. Çıktık çıktık çok yukarılara çıktık. kırk elli dakika oldu ve geldik sonunda bu şahane köye. Şimdi ne yapıyorum bacı?
Şimdi otunu sereceğim. Üstünden yufkasını sereceğim bir daha.
En altta ne var? En altta normal bir, bir yufka var.
E, evet, en altı yufka serdik. Şimdi ortaya ot yapacağız. Üstüne bir daha yufka yapacağız.
Vay, bu aslında tamamen otla mı yapılıyor?
Aynen.
Hmm. Otlar neler?
Pancar, ıspanak, soğan yaprağı.
Evet. Evet. Bu kadar.
Aynen.
Isırgan yok mu?
Yok.
Yok. Tamam. Üç tane otumuz karışık. Pancar, soğan yaprağı, bir de ıspanak.
Ismına.
Şimdi e, en altta yufka var sevgili seyirciler. Onun üstünde otlar var. Otların üstünde bir daha yufka gelecek.
Kenarlarını dolduruyoruz.
Ha, vay vay.
Boş kalmasın diye.
Aynen öyle. Burada da odun ateşimizi yaktık. Anam yandım ben. Ben biraz şöyle kaçayım. Çok sıcak ana kız.
Ne eşek ya?
Vallahi pek sıcak.
Havası.
Münevver yapsın bizi yek aman. Ne yapayım?
Yiyelim yiyelim.
E, yiyin gari, yiyin gari. Kezban abla, e, bu köyde mi doğdunuz?
Hayır. Çine'nin köylerinden.
Ha, Çine'nin köyünden.
Ha.
Evet.
Ha, kaç sene oluyor abla?
otuz sene.
Siz de hayvancılıkla uğraşıyorsunuz değil mi abla?
Evet. Tarım.
Hayvan büyük bir inek mi var? Ne var?
Evet, hayvan, kestane olu,
İ, inekler var.
Şimdi
ceviz olu.
Kestane oluyor mu? Aa.
üstünün yufkasını seriyoruz.
Aa, üstünü, üstünü kapatıyor mu?
Evet.
Burada kestane oluyor, ceviz oluyor,
Olu.
Oluyor, hayvan oluyor.
hayvan oluyor.
Tarım çalışıyoruz.
İncir oluyor mu incir?
Oluyor.
Olu olu.
Olmaz mı ya? Ee, acayip maşallah, çok güzel bereketli topraklar burası. Her şey var yani. Portakal mandalina oluyor mu?
Hayır, odun alıyor.
Onlar donal yok.
Donar.
Zeytin oluyor.
Soğuk soğuk.
Yağımız kendimizde.
Evet, bak bu zeytinyağı kendi yağları zaten belli.
Evet, evet.
Şöyle göstereyim bak bak yemin ediyorum şu rengin güzelliği. Al beni iç diyor.
Bizi
Vay, şu an tamam mı? Hazır mı?
Tamam, pişireceğiz.
Tamam, şimdi üzerine koyacağız değil mi?
Hı hı.
Şunun adı neydi?
Sadece.
Sadece.
Sağacak, sağacak. Sağacağın üstüne koyuyoruz.
Ha.
Koyalım ablam. Şunun adı ne şunun?
Bu da sini, sini.
Seni. Sini sini.
Sini. Bu sini tamam.
Evet.
çörek isteyelim.
Sağacak, sini. O bıçak, onu biliyorum.
O bıçakta ondan bakmamız lazım.
Ha tamam. Bir korktum bir anda bıçağı aldı abla, abla ya.
<laughs> Yok.
Şimdi nasıl anlayacağız? Onun altına sürekli bakacağız mı öyle?
Evet, böyle bunu pırlandıra pırlandıra çevireceğiz.
Fırlandıra fırlandıra.
Ha.
Öbür gün bir taraf yana, bir taraf pişmez.
Ha, bu çevirme böyle, çevirme
E, çevir bir yana
Aynen.
böreği gibi.
kalıyor.
Değil mi?
İyi yana.
Doğru doğru. Şimdi kardeş yeni e, odunlar da geldi. Enteresan tarafı sürekli çevirecek. Ben normal başını sadece bırakacağız, kenara çekileceğiz zannediyordum.
Yok.
Değil mi? Zormuş be.
Zor ama yi yi doymazsınız.
O kadar mı güzel?
Evet.
Ha, da olur.
<laughs>
Anam. Bu kaç kişilik ki?
<laughs> Bir banan boyu.
O yettiği kadar.
Yiyin yiyin doymazsın şimdi ben korktum.
Ee,
Hadi yeriz de doymazsam ben.
Evet.
Bir daha ederiz.
İşte bu ya.
Otura.
İşte bu.
Otura otura.
İşte. Ah gördün mü?
Bir daha yaparsınız.
Sanki korktular öyle deyince.
Ya ya her şey var.
Ya her şey var, Allah, Allah razı olsun.
Yapın.
Yani
odun duva.
Odun var, yağ var, un var.
Tüp var. Odun bol.
odun bol.
Her şey.
Bir şey söyleyeceğim. Burada mesela herkesin kapısında odun var değil mi kapısının
Var var.
Var, var.
önünde?
Biz kışın odun yakıyoruz. Zor durumda olun tüpü öyle kullanıyoruz. Hep odun.
Ha. Ha zor durumda tüp kullanıyorsun.
Ha, acele işimiz olursa öyle.
Acele.
Bir çay pişiriyoruz yazın.
O
Kışın da sobada. Demlik boyun kaynar.
hep sobanın üstünde kaynıyor mu?
Evet.
Ama buranın kışı da sert olur ha.
Oluyor.
Yüksek ya değil mi? Ve işte çok az kaldı. Artık çevirme zamanı geldi mi?
Geldi.
Münevver ablam. Geldi mi?
Alalım ocaktan.
Alalım ocaktan. Alın gari. Şimdi nasıl çevireceğiz?
Çevireceğiz.
Havaya atacağız mı havaya?
Ya ya dur bakayım.
Aksiyon var mı aksiyon? Aksiyon var mı? Heyecan var mı? Heyecan var mı?
Var var.
Dur bakayım. Vallahi en şey yeri, özel yeri yani. Bismillah, bismillah, bismillah.
Sen yani bilirsin, biraz öte git.
Dur bir dakika.
<laughs> Çeviriyorum.
Yanabilir miyim? Dur dur. Oo vay. Çok güzel hareket. Vallahi helal olsun Münevver. Kardeşim.
Yağ kat kızım bana.
Var, yağ var.
Kardeşim.
Yağ var mı? He.
Vallahi helal olsun. Bak bak şuraya bak. Ne kadar güzel pişmiş değil mi ana? Sadece bunun için sadece ot mu oluyor? Et olmuyor mu?
Kıyım yağlı, budu yağlı çok bayar.
Ha, ağır gelir.
Evet, evet.
Bayar değil mi? Bunun yanında ne içeceğiz?
Çayla diyebilirsiniz.
Çay olur, ayran olur değil mi?
Evet.
Bir kere çevirin, bir kere çevirin. Bir kere çevir, bir çevir, bir kere çevir.
Kol işi.
Sağ ol. Hiç var o kadar. Hiç bende şey umudu yok. Öyle bir kere <laughs> çevireyim mi dedim. Şöyle baktı. Bak şöyle şöyle.
Ha.
Aa, tamam şimdi anladım ya.
<laughs>
Şöyle. Oluyor mu ana kız?
Oluyor, oluyor.
Oluyor değil mi?
Ak, ak, beceriyorsun, beceriyorsun.
Ya ayıp ediyorsun ya.
Beceriyorsun, beceriyorsun.
Tabii canım.
Balıkçılar görmedin mi sen?
Haya.
Evet bak. Hacı Köseler'in efsane, şahane sini böreğini yapıyoruz sevgili seyirciler.
Yapın.
Arasında <laughs> yapın, yapıyoruz vallahi. <laughs> Canım anam. Arasında ot var, ot. Üç çeşit ot var. Pancar otu, ıspanak otu, bu neydi?
Evet, soğan.
Soğan yaprağı.
Soğan, soğan yaprağı.
Soğan yaprağı.
Pancar otu, ıspanak otu, soğan yaprağı. Sevgili Münevver kardeşimle beraber yapıyoruz. Biz yapıyoruz. Ondan sonra... Anam kız!
Anam.
Ödümü kopardınız Allah seni. Dur damağımı, damağımı çekin dur.
Seni gidiyordu. Nereye bırakıyorsun?
Su ver, su.
Aa, ne bileyim ben dağıldım öyle konuşmaya. <laughs> Şimdi altı tamamen aslında bizim zeytinyağından var en altında. O böyle hafif böyle büküyor ki alt, yağ alta gidiyor değil mi?
Evet.
Bak ankel eniş kocan.
Bir de sonunda ben bunu alayım. Şöyle yapıyorlar ya televizyonda, şöyle atayım havaya.
O zaman paramparça olur.
Olur mu gerçekten?
Evet.
E niye sen yaptın az önce olmadı?
Ama sen daha ustası değilsin, ben ustasıyım.
Bak arkadaş ya.
<laughs>
Ben usta değilmişim. Ben. Ben yapamazmışım. Ben kötüymüşüm.
Keşke, keşke sen çevirtiyseydin biraz önce.
Yapıyorsun, yapıyorsun.
Ne?
Sen çevirtiyseydin biraz önce.
Yapıyorsun.
Vallahi yapardım. Oldu mu?
Olmadı.
Az kaldı. Çok az kaldı.
Aynı böyle altta pişecek ya.
Bir şey söyleyeyim mi? O kadar ince ki hani böyle bildiğin aslında diyet böreği diyebiliriz. Niye? Zaten zeytinyağı var. Çok ince incecik e, yufka var. İçi zaten tamamen ot. Otlar var. Yani pancar, ıspanak, soğan otu var içinde. Değil mi?
Soğan yaprağı.
Evet. Hiç kilo almasın bunu dedim. Biz çok yapıyoruz.
Sıfır kilo. Yiye yiyebildiğin kadar. Hacı Köselerin efsane sini böreği. Kilo almadan börek yiyeyim diyorsan bizim sini böreği.
Ben de çek kızım oğlum. Çek beni.
Yiyin gari. Yiyin gari. Artık son bakışlarımız değil mi Münevver?
Evet.
Bakıyorum. Bence pişti.
Sini, sini böreğimiz olmuştur.
Sence? Olmuş mudur? Tamam alalım hadi.
Olmuştur.
Haydi bismillah. Münevver'e bir alkış. Bravo. Vallahi helal olsun sana, yemin ediyorum.
Afiyet olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Yanında zeytinyağı içiyorsun. Çok güzel oldu. Şimdi bunu keseceğiz değil mi?
Kesip diyebilirsin. Kesimden bölerek diyebilirsin.
Öyle de yenir mi?
Evet.
Bence keselim. O zaman bıçağı veriyorum. Şöyle. Sen bir böl bakalım. Vay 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 vay. Anam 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 anam. Vallahi bir söyleyeyim mi? Efsane oldu. Allah size de nasip eylesin.
Gülme.
Vallahi bir söyleyeyim mi? Çok güzel.
Başka iş görecek.
Harika bir yerdeyiz. Yani şu an Aydın'ın Aydın'ın Üstündeyiz. Bizim üstümüzde bir yer yok. Vallahi oldu. O zaman Hacı Köseler'in şahane, efsane sini böreği için sizlere teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Ana bir yiyin gari de.
Yiyin yiyin.
Yiyin gari de.
Yiyin gari de öl.
Yiyin gari yiyin.
Yiyin gari.
Hı.
Yiyin gari yiyin.
Afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.